Serhat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi sizin bir hikayeniz var. Hikayeniz şöyle. Siz e, ilk protezi e, iki bin on beş yılında bana yaptırdınız.
Evet.
Belli bir süre kullandınız. E, sonra başka bir tedaviye daha başvurdunuz. Sonra tekrardan şimdi yeni bir protez yapılması için geldiniz. Ankara'dan geliyorsunuz.
Evet.
Size bazı sorular soracağım. Bunu sormamdaki amaç, çünkü hep aynı şeyi söylüyorum. Ben tabii, tabii ki bu tedavinin her şeyini biliyorum ama en iyi aslında bu tedaviyi kullanan kişiler anlatır. Ee, öncelikle iki bin on beş yılına gittiğimizde bu hastalık size ne gibi sıkıntılar yaşatıyordu? Ee, ne gibi çözümler aradınız? Bunu anlatır mısınız öncelikle? Bir oradan başlayalım.
Yani e, şiddetli horlama e, yaşıyordum. Yani e, gündüz uyuklama hali oluyordu. E, yani sabah kalktığım zaman da e, ağzım e, kuru bir şekilde kalkıyordum. E, bu şikayetlerim vardı.
Peki ne yaptınız? Bir çözüm olarak nelere başvurdunuz?
E, yani çözüm olarak e, ilk önce e, kulak burun boğaz e, doktoruna gittim.
Hı hı.
E, ondan sonra e, yani konkalarım büyükmüş. E, onun ameliyatını oldum.
Hı hı. Hı hı.
Ama yine e, düzelmedi e, horlama.
Hı hı. Peki sonra biz protezi yaptık. Neler değişti hayatınızda? Neler oldu?
Yani protezi e, yaptırdıktan sonra e, eşim e, kesinlikle yani hiçbir şekilde horlamadığımı e, söyledi. Yani düz yatsam bile e, horlamadığımı söyledi.
Hı hı.
Yani e, daha çok daha rahatladım. Yani sabah kalktığım zaman çok dinç bir şekilde e, kalkıyordum. Ve gündüz uyuklama e, durumu olmuyordu.
Sonra ne oldu mesela?
E, sonrasında e, yani e, eşim e, hiç e, horlamadığımı söyledi. Yani yani ha, E, sonra protezi kullandım.
Hı hı. Yok, bu protezi belli bir süre kullandınız. Sonra ne çözümler aradınız kendinize?
E, daha sonra e, başka bir yerde yaptırdım. E, ama memnun kalmadım. E, sonra e, tekrar e, hani size başvurdum. Sizin kliniğinize başvurdum.
E, anladığım kadarıyla protezi kullandığınız sürece horlamanız olmuyor ve gün içerisinde kendinizi daha iyi hissediyorsunuz.
Evet.
Evet.
Aynen, çok rahat.
Sağ olun yorumunuz için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.